Ailesinde pankreas kanseri öyküsü olanların dikkat etmesi gerekenler var mı?
Şimdi bu da genel olarak da bunu sorunca bu önemli bir soru çünkü herkes bunu düşünüyor. Ama bunu cevaplamak için bazı bilgiler gerekiyor. Çünkü diyelim ki hasta, ailede kaç sefer oldu? Hangi hasta üyeleri oldu? Ve aynı zamanda da hangi yaşlarda oldular? Çünkü genelde 65'in üstünde bu hastalığa kapıldılarsa o zaman tesadüfen pankreas kanseri olabilirler. Ama bu herhangi bir ailenin verdiği problem değildir. Genelde biz hastalar gerçekten genç yaşlarda, 40 yaşlarında, 35 yaşlarında pankreas kanseri olup bunu tekrarladığı zaman o zaman aslında gerçekten bir genetik bir yükün olduğunu görürüz. Dışında daha da çok her normal ailedeki gibi yaşandığı sıklıkta görünen bir hastalık.
Son soru olarak pankreas kanserinden korunmak için birkaç tavsiye rica ediyoruz sizden.
Demin dediğim gibi yani yemek tarzımızı, yaşam tarzımızı kontrollü tutmak, şekerimize kontrol etmek, başka bir şey yapamayız maalesef.